Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugün farklı bir konuyla huzurunuzdayım. Konumuz ZUHR-İ AHİR NAMAZI NEREDEN ÇIKTI? Biliyorsunuz ZUHR-İ AHİR namazı Cuma günü kılınan bir namaz. Bugünkü sohbetimde bu namazın nereden çıktığını, neye icap ettiğini, böyle bir namaz kılmak, onu anlatmaya çalışacağım. Sevgili dostlar, ben fıkıh alanında çok kitaplar yazmış biriyim. Üzerinde çalıştığım konulardan biri de fıkıh. Bu ilmihal 1990 yılında, yani 34 yıl önce yayınlandı. Çok ciddi ilgi gördü. Çoklarının evinde var bu ilmihalim. Gazete kupon karşılığında verdi. Sonradan bu ilmihalimi ben daha genişleterek böyle çıkardım. Mutlu Yayıncılık'tan böyle çıkardım. Yani çok eskiden beri fıkıh benim üzerinde çalıştığım, hatta köşe yazarlığı yaptım gazetede, günlük sorulara cevap yazıyordum fıkıh alanda. Fıkıhla ilgili ilmihal, helal haram, efendim ezan cami, oruç, zekat, evlilik gibi konularda kitaplarım var. Bu ZUHR-İ AHİR meselesini de sevgili dostlar yine bu kitabımda ele almıştım. Size hep söylüyorum ya, anlattığım konular %99 yazdığım konular. Daha önce yazdığım konular. Bu kitabım geleneksel İslam anlayışına aykırı görüşlerim. İlk olarak ne zaman yayınlandı? 2002 yılında yayınlandı. Bu ne demektir? 22 yıl önce yazdığım o günkü görüşüm, ki yazmadan önce de bu görüşteydim. Bunu size aktaracağım. Evet sevgili dostlar, ZUHR-İ AHİR namazını niye kılıyoruz veya niye kılınıyor? Nereden çıktı böyle bir namaz? Hakikaten var mı? Kılınmasa ne olur? Bugünkü sohbetimizin konusu bu. Cuma namazının hikmetlerinden birisi sevgili dostlar, Müslümanların birlik ve beraberliklerini temin etmek, birbirleriyle olan bağlarını daha da kuvvetlendirmektedir. Her ne kadar bu hikmet yerine getirilmese, namaz bir merasime hepimiz tarafından bir merasime dönüştürülse de, bir adete dönüştürülse de asıl hikmeti Müslümanları bir araya getirmektir, kaynaştırmaktır. Ama biz ne yapıyoruz? Tanıyanlar belki namaz çıkışında bir merhaba diyorlar ama onun dışında namazı kılıyoruz, dışarı çıkıyoruz. Herkes telaşla işine koşturuyor. Ama Cuma namazının önemli bir hikmeti Müslümanları bir arada toplamak. İşte bu hikmetten dolayıdır ki İslam'ın ilk devirleri olan Peygamberimiz ve dört halife devrinde Cuma namazı sadece tek bir camide kılınıyordu.
Günümüzde de bazı ülkelerde Cuma Mescidi diye mescitler var. Mescit derken kocaman bir alan, Cuma Camisi diyelim. Kocaman alanlar, hatta bazı yerde açık alan. Cuma namazı sadece orada kılınıyor. Yani tek bir yerde kılınıyor. Böyle bir hüküm de var. Şimdi onu anlatacağım zaten. Ama bizim ülkemizde mahallede, neredeyse her mahallede birkaç camide cuma namazı kılınıyor. Zamanla Müslümanların sayısı artıyor sevgili dostlar. Tabii ilk başta bir araya toplanıyor. Gayet güzel. Tabii vakit namazlarını ayrı ayrı yerde kılsa da cuma namazı için aynı camide toplanmış olunuyor. Yerleşim merkezlerinin nüfusu kalabalıklaşıyor, çoğalıyor. Neticede bir şehirde bulunan Müslümanların bir camide namaz kılmaları imkansız hale geliyor. Bırakın bir şehir, artık bir mahallede cuma namazı kılan Müslümanların tek bir camiye sığmaları mümkün değil. Aynı yerleşim merkezinde de yaşasalar cuma namazını farklı camilerde kılmak zorunda kaldılar. Gerek Peygamberimiz gerekse sahabiler zamanında böyle bir uygulama olmadığı için bu durum alimlerin karşısına yeni bir problem olarak çıktı. Farklı içtihatlara sebep oldu ister istemez. Farklı görüşler ortaya çıktı. Bazı alimler aynı şehirde farklı yerlerde cuma namazının kılınamayacağını söylediler. Dediler ki cuma namazı sadece bir camide kılınır. Farklı camilerde cuma namazı kılınamaz. Bir şehirde iki veya daha fazla yerde cuma namazı kılınmışsa namaza başlama tekbirini önce alan cemaatin cuma namazı sahihtir, diğerleri geçersizdir dediler. Düşünün, 100 camide şimdi cuma namazı kılınıyor. En ufak yer için söyleyeyim. Orada ilk tekbiri kim getirmişse namaza başlama tekbirini oradaki kılanların namazı kabul ediliyor. Diğerlerinin veya cuma namazı oluyor diyelim, kabul edilmeyi Allah bilir edilip edilmediğini. Oradakilerin cuma namazı kılınmış oluyor. Öbürlerinin cuma namazı geçersiz oluyor. Bu görüşün yanı sıra İmam Muhammed ve bir rivayete göre İmam-ı Azam'ın görüşlerinden hareket eden sonraki alimlerinden İmam Serahsi, bu İmam Serahsi Hanefi mezhebinin önde gelen önemli alimlerinden birisi. İbn Abidin ise son dönem Hanefi alimlerinden birisi ve daha birçok alim cuma namazının bir şehirde bulunan her camide kılınabileceğine fetva verdiler. Yani kaç tane cami varsa bu bütün camilerde cuma namazı kılınabilir. Zaten yaşanan hayat içerisinde bunun aksine fetva vermek, aksine düşünmek muhal. Muhali talep etmek, imkansızı talep etmek. Mesela İmam Serahsi bununla ilgili olarak şöyle diyor. Ebu Hanife'nin mezhebinden sahih rivayete göre bir şehrin bir veya daha fazla mescidinde cuma namazı kılmak caizdir.
Bir şehrin birden fazla mescidinde, camisinde cuma namazı kılmak caizdir. Biz bununla amel ederiz. Serahsi böyle diyor. Biz bununla amel ederiz. Her camide cuma namazı kılarız. İbn Abidin'in bu husustaki görüşü ise şöyle. Cuma namazının muhakkak surette sadece bir yerde kılınması lazımdır denilirse bunda açık açık güçlük vardır. Güçlüğü de geçtik, imkansızlık var. İmkansız. Yani düşünün, bir ufacık bir yerde kaç tane cami var ve hepsi de cuma günü doluyor. Çünkü bu durumda namaza gelenlerin pek çoğunun çok uzun yol yürümesi. Bir de o var. O günün şartlarında da zaten cuma mescidi uzakta, insanlar ta oraya yürüyecek. O günün şartlarında yürüyecek. Sonra geri dönecek, işine gelecek. Oldukça zor. Halbuki çeşitli yerlerde cuma namazının kılınamayacağına dair bir delil yoktur. Bu bir içtihattır ya. Bir delil yoktur cuma namazı kılınamaz diye. Sonuçta ayetten böyle bir hüküm çıkmıyor. Hadis olarak gelen rivayetlerde de böyle bir hüküm yok. Öyleyse bu işi zorlaştırmanın bir alemi, bir mantığı yoktur diyor İbn Abidin. Özellikle şehir büyükse böyle bir şart bahis konusu olamaz. Biz bunu mahalleye indirelim. Mahalle büyük zaten, büyükse demiyorum. Şehirlerin mahalleleri kocaman kocaman, bir camide sığmıyor. Hanbelilere göre de cuma namazı ihtiyaç hissedilen her yerde kılınabilir. Aynen katılıyorum. Ne demek öbürü zaten kabul edilecek bir görüş değil. Cuma namazı ihtiyaç hissedilen her yerde kılınabilir. Görüldüğü gibi bu mesele içtihadi bir mesele sevgili dostlar. Bunun içindir ki İmam Şafii Bağdat'ta çeşitli camilerde cuma namazının kılındığını gördüğü halde ses çıkarmamıştır. Yani sükut etmiş, bunu kabullenmiş. Zaten kabullenmemesi de gerçekten düşünen bir insan için mümkün değil. Ama olmaz mı olur, kabullenmeyebilirdi de. Ama Allah razı olsun imamımız kabullenmiş. Bir camide cuma namazı kılmanın mümkün olmadığını, farklı camilerde cuma namazı kılmanın caiz olduğunu söyleyen alimlerin görüşü daha ağır basıyor. Diğerlerinin görüşünden bu görüş daha ağır basıyor ama işin garibi sevgili dostlar, bir yandan bu güzel görüşü ortaya koyan alimlerimiz, fetva da zaten bunun üzerine verilmiş. Bizler de bugün bu fetvaya göre amel ediyoruz ama maalesef bu güzel görüşü ortaya koyan, imkansız uygulaması mümkün olmayan görüşe karşı çıkan alimlerimiz kılınmaz diyen alimlerin görüşlerini de tamamen reddetmiyorlar.
Halbuki reddedilmeyecek bir görüş değil. Ama çekiniyorlar. Bunun için de Müslümanlardan ihtiyaten o günün öğle namazını farzını kılmalarını istiyorlar. Öğle namazının farzını kılmalarını istiyorlar. Bir yandan diyorlar ki kılınabilir. Eminsen bundan kılınabilir hükmünde güveniyorsan kendine ki güveniyorsun. O zaman daha öbür ihtimale niye yer veriyorsun? Niye böyle diyor? İşte bugün cuma namazı son sünnetinden sonra kıldığımız zuhru ahir bu niyetle kılınıyor. Yani öğle namazı niyetiyle. Zaten zuhru ahir öğle namazı manasına geliyor. Her camide cuma kılınmaz diyen alimlerin görüşlerine göre şayet cuma namazı eda edilmemiş olursa o günün öğle namazı kılınmış oluyor. Her camide cuma namazı kılınabilir görüşüne göre cuma namazı kabul oldu ise vaktin yetişip üzerimden düşmeyen son öğle namazını diye kılınan zuhru ahir namazı en son kazaya kalan bir namaz yerine geçiyor. Kişinin kazaya kalmış hiç öğle namazı yoksa bu namaz nafile olmuş oluyor. Bakın sevgili dostlar, ihtimalle eğer olmadıysa böyle. Böyle bir ihtimalle ibadet olmaz dostlar. İhtimal eğer cuma namazı olmadıysa o zaman ihtiyaten öğle namazını kılmış olalım. Niye? Çünkü farklı camide namaz kıldık. Ya nerede kılacaksın? Nereye sığacaksın? Daracık bir bölgeye hapsedilmiş bir düşünceyle hareket ediyoruz. Geçen zamanlarda bidatla ilgili videolar yaptım. Devamda paylaşacağım. Yani bir yandan Peygamberimiz zamanında olmayan her şey bidattır dediğinde ondan sonra sıkışıp kalıyorsun. Sonra dört halife devrinde olan da bidat değildir. Yok o da yetmedi. Sahabede olan bidat değildir. Tabiinde olan, tebe-i tabiinden. Bu da öyle. Sen o günün şartlarında bir camiye sığıp cuma namazını eda ediyorsun. Ama bugün aynı şartlar değil ki. Bunca insanı tek camiye nereye sokacaksın? Dediğim gibi bazı İslam dünyasında böyle mescitler de var ama oraya bile sığmıyor. Bir hayli zahmet. Dolayısıyla madem kılınabilir diye fetva verdiniz mübarekler, koca koca alimlersiniz. Fetvanızın peşinde direninsene, sabit kalınsana. Fetvanızı ayağı yere basmıyor mu, sağlam değil mi ki böyle bir şeyde acaba böyle olursa diyorsunuz. Bunun içindir ki sevgili dostlar, Şafiler cuma namazını cemaatla kılıyor, pardon, zuhru ahir namazını cemaatla kılıyorlar. Cuma'nın farzından sonra yine imam cemaatla öğle namazını kılmış oluyor. Niye? Ola ki cuma namazı kabul edilmediyse. Böyle bir ihtimale binaen. Olabilir mi? Olamaz böyle bir ihtimal. Kabul edilip edilmemesi zaten bize düşmüyor. O Allah'la ilgili bir olay. Ama bir ibadet farz kılınmış. Cuma namazı ezan okunduğunda namaza gidin. Tamam gidiyorsun. Ama hangi camide erken tekbir alındıysa onunki sahih, öbürleri gayri sahih. Böyle bir düşünce olabilir mi?
Bize göre olamaz. Olmayacağını düşündüğümüz için de bu görüşü 22 yıl önceki, tabii bendeki bu görüşün şeyi 22 yıldan da önce ama 22 yıl önce kayda geçirmişim, yazmışım. Sosyal medyada paylaşmışım. Neticede sevgili dostlar, Allah'a şükürler olsun, Müslümanların sayısı arttı. Küçük kazalarda bile Cuma için Müslümanları bir camide toplamak mümkün değil. Kaldı ki mümkün olsa bile böyle bir içtihat doğru değil. Çok sağlam bir şekilde diyorum. Böyle bir içtihat doğru değil. Ayakları yere basmıyor. Kimin içtihadı olursa olsun. Biz geçmişe takılıp kalmayalım. Geçmişte alimler, ellerinden öperim, ayaklarından öperim. Bütün kitaplarımda istifade ediyorum. Ama hiçbir zamanda geçmişte bir alim böyle dedi, bu böyledir. Yok böyle bir şey. Vahiy almıyorlar sonuçta. Bu dinin sahibi de değiller. Kendi dönemleri için, Allah ebeden razı olsun, kendi dönemleri için içtihatlar yapmışlar, görüşler beyan etmişler. Bugün onların görüşüyle hareket ettiğimizde bugün şirket kuracaksınız, holdingler kuruluyor, devasa, uluslararası. İmam Ebu Yusuf'un şirket kurulurken nelere dikkat etti, neler? Buna mı bakacağız yani? Bugün her şey kanunen bir prosedürü var. Haram olmasın, dinin yasakladığı bir şey olmasın, mübahtır. Yani işte bu da böyle bir içtihat etmişler. Bu içtihadın doğruluk payı kesinlikle yoktur. İhtimal bırakmıyorum. İhtimal bıraksam böyle bir programı yapmam, böyle bir yazı yazmam. Acaba diye bir endişem yoktur. Böyle bir içtihat yapılmaz mı? Yapılır. Yapmışlar. Tamam. Ama kabul edilecek bir içtihat değil. Yani birinin içtihat etmesi illa da vahiy almıyor ki illa doğru olsun. Nitekim bu namaz çoğu Müslüman bu namazı yıllardır kılmıyor biliyorsunuz. Hatta ilk başlarda camiyi terk edenlere cuma günü çok yanlış gözle bakılıyordu. Cuma'yı kılmıyor, erken gidiyor, eksik kılıyor. Eksik kılan falan yok dostlar. Farzı kılmış gidiyor. Olabilir. Yani zaten öbür namaz sünneti de kılmakla insan mükellef değil. Bu da böyle bir uydurulmuş namaz diyeyim çok açık bir şekilde. O zaman da dedim, yani 22 sene önce de bunu dedim. Yani bugün birileri uydurulmuş din diyor, bizi onlardan sonra çıkıp onları taklit eden olarak da görmeyin. 22 sene önce dedim. Yani Müslümanların çoğu zaten kılmıyor. Eğer camiden çıkmıyorsa bu defa kaza namazı kılıyor. İzmir'de bu namaz çoktandır kaldırıldı. Daha geçen bir paylaşımda yapmıştım. Şu an tam mahiyetini hatırlamıyorum. Diyanet'ten de böyle bir sanki bir genelge mi olmuştu, emin değilim bakın. O an bir duymuştum, bir bakmıştım da incelemiştim ama şu an o konuyu hafızam beni yanıltıyor. Onun için emin değilim ama İzmir'de çoktandır kılınmıyor.
Son olarak size şunu söyleyeyim. Benim bu sohbetim sakın ola ki Müslümanların namazıyla uğraşmak olarak değerlendirilmemeli. Burada biz kimsenin namazıyla uğraşmıyoruz. Çünkü bu sonradan çıkmış bir namaz. Mevcut olan bir namaza mı laf ettik? Yok. Bidat diyoruz. İşte nelerin bidat olduğunu işte size bidat. Dine ekleme yapıyor. Namaz kılıyor. Daha da ötesi ibadete bir ekleme oluyor. İşte bidat oluyor. Bidatlarla ilgili paylaşımlar yaptım. Bidatın kitabını yazdım. Geçen programlarımda kitabımı gösterdim. Ta asırlarca bidat, bidat dine eklemedir. İşte size dine ekleme. Bu bidat olmayacaksa ne bidat olacak? Evet. Rabbim kıldığımız namazları dergahı izzetinde kabul buyursun. Ama bu ZUHR-İ Ahir'den başka kabir namazı mı dersiniz? Neler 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 uydurma namazlar var. Bunları gerek yoktur. Bunları kılmamakla kılan çok iyi bir Müslüman değil. Kılmayan da Müslümanlıkta eksik değil. Allah'ın farz kıldığına, Resulullah'ın uygulamasına tabi olalım. Ona kanaat edelim. Kanaatsızlık gösterip yeni yeni ibadetler uydurmayalım, eklemeyelim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.